Bir şeye bakalım abi. Tutsaklarımıza bakalım. Bu dayı nasıl? 14 yıldır hapisteymiş bu adam. Saraya davet edelim ya. Şövalye olur bundan. Bu dayıyı da gönderelim gitsin. Yağmalandık chat. Ne kadar sürede toplanacak? 3 ay mı kaldı ananın nikahı ya. Yetişmez ki. Durdur toplanmayı. Vistulanya Yüce Şefliği bizi yağmalıyor. Sen kimsin lan? Pezevenk. Şurayı da yağmalamaya çalışacak. Yarın evdesin değil mi sen abi? Aynen aynen evdeyim. Bir ara shitpost gibi boktan bir video çekip atmayı düşünüyorum ama onlar bir garip bir izleniyor ya. Çok ilginçtir. Kaçırmasak çok iyi olur da kaçırdık galiba. Ah, kaçırmadık. Güzel, yağmalayıp kaçamadı ibneler. Arkadaşın kanalı full shitpost. Ne kadar izleniyor? Güzel, iyi dağıttık pezevenkleri. <laughs> Abi Mersin'e yatay geçiş yapmayı planlıyorum. Mersin'e gittim mi hiç? Gittim ama şehir merkezine gitmedim. Yani şeye gitmiştim. Bozyazı taraflarına gitmiştim. Anamur, Bozyazı o taraflara gitmiştim. Güzeldir ama Mersin ya. Ay sıçayım ya. Aferin lan Yelizaveta. İyileştirdi bizi. Güzel bu arada Mersin. Güzel şehir ya. İnsanları da çok iyi. Kiev'den Trov Düklüğünü alabilir miyiz acaba? Mümkün. Prusya'yı çağırırsak mümkün. Rusya'yı çağırdığımız takdirde mümkün olur. Ve Kiev'i zayıflatmış oluruz. Bu da bizim işimize gelir abi. Daha 22 yaşındayız. Rusya Krallığı'nı da kurmaya yaklaşırız böylece. Gerçi Rusya Krallığı'na çok var ya. Bu nehrin sol tarafını Kiev'den almamız lazım. Peki Slav... Aa bak, Kiev kutsal bölgesini de almamız lazım. Slav inancının kutsal bölgelerinden biri. Düzenli mezhebe geçmek için Kiev'i kesinlikle zayıflatmamız gerekiyor. Evet gençler, şimdi harekatımız artık batıya değil, Prusya taraflarına değil, Kiev'in üzerine olmalı. Çünkü burada Litvanya Krallığı var ve Litvanya Polonya Krallığı ile bizim şu anda bir işimiz yok. Bizim Rusya İmparatorluğu'nu kurmamız lazım burada. O yüzden de Rutenya, Vladimir ve Novgorod bölgeleri bizim için önemli. Batıya yeteri kadar genişledik. Şimdi biraz Kiev'e genişlememiz lazım. Onun içinde neye ihtiyacımız var? Direkt Düklük Fethi desek Trov Yüce Şefliği'nde. Şöhret seviyeniz şanlı seviyesinin altında. Prestij kazanmamız gerekiyor. O zaman hemen bir ziyafet düzenleyelim. Ziyafet değil pardon. Av düzenleyelim. Prestijimizi biraz arttıralım. Orduda da şunları bir 3 seviyesine çıkartalım.
Geliyor. Oy, vaşak postu. Hemen saraya koyalım vaşak postunu. Chat coştu, zamanı geliyor. Eksi 1.40 nasıl ya? Ha şey üretiyoruz şu anda. Yeni bir ordu üretiyoruz ondan kaynaklı. İyileştik. Çok güzel abi. Orduları eğitmeye dönsün bu. Güzel. Minsk yerleşiminde inşayı tamamladılar. Minsk yerleşiminde bir de savaş kamplarını da yapalım. Kızım hoş geldin. Nasılsın? Bak oyunda da seni sahiplendim. Oyunda da bir tane Luna var. Tabii ki ben amcık. Güzel. Şanımız geldi abi. Şimdi Kiev'in üzerine yürüme zamanıdır. Kiev'den Turov Yüce Şefliğini alacağız. Zamanı geldi chat. Rusya'yı da çağıracağız. Kiev'i zayıflatmamız lazım. Güçlü bir komşu şu anda çok işimize gelmez. Eyvallah Benik. Çok iyi bak kendine. İyi geceler. <clears throat> Biz de bu arada kapatırız birazdan zaten. <clears throat> Aha. İlk önce orduları. İlk önce orduları. İlk önce ordularını indireceğiz abi. Ruslar ahlaki olarak üstündür. Ümit Özdağ tarafından söylendi. <laughs> Kaçırmasak çok güzel olur ve kaçırmadık abi. Kaçırmadık. Harika. Bak Kiev Hazar'dan toprak almış burada. Pereyaslav. İlginç. Evet, şuraları bir almaya başlayalım artık. Lan. Karımı kim hapsetti amına koyayım? Kuşatmada mı? Ya bu orospu çocukları Samogitya Yüce Şefliği bak. Şeye geldiler. Yağmaya geldiler, o sırada şey yaptılar. Bunları da yakalarsak güzel. Bizim Prusya hallediyor şehir şeylerini. Şehirlerin fethini. Biz bunları yakalayalım abi.
Yakalarız. Oha, bambaşka biri de girdi savaşa. Güzel, iyi dövdük ha. Yeni kızım doğdu. Yok yok kendim koydum. Hadi şu Kiev'e giden orduyu halledin siz. AI artık bir bok yap ya. Oyunun başından beri herkesi ben hallediyorum anasını satayım. Hah şükür. Oğlum yürüsene şuraya. Bak gitti nereye? Kaybedecek savaşı. Bak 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 bak. Hah neyse. Şükür. Daha katapultlar falan filan geldiği zaman öf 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 diyorum. Bu ne yapıyor lan burada? Bu kim? Bu benim şehrimi mi kuşatıyor? Güzel. Kiev ordusu tamamen dağıldı abi. Şurayı bitir. Turov'u al da hadi. Hem de bir ikmal yapın şurada. Kendi topraklarımıza geçip. Hadi bakayım. Güzel. 50 altın. Temiz. Bizim şey biriyle savaşa girdi galiba. Yüce Şeflik biriyle savaşa girdi. Bizim altımızdaki adamlardan biri. Kontlarımızdan falandan filandan biri. Yoksa Lviv Yüce Şefliği'nin <coughs> burada ne işi var amına koyayım? Çednis, hoş geldin kardeşim. ck3, aynen öyle. Aynen öyle kardeşim. Beyaz Rusya. Evet ya, açamadık bu arada Çednis Kero'nun dediği gibi. Düzelteyim diye format atayım <laughs> dedim. Meğer oyunu silip şey yapmak yeterliymiş abi. Oyunu silip tekrar yüklemek meğerse yeterliymiş. Fransa falan olur. Yo, büyük ülke değil. Şurada Minsk'le başladık. Beyaz Rusya'yı kurduk. Biz sıfırdan gidiyoruz kardeşim. Biz sıfırcıyız.
Turov Yüce Şefliği ünvanı artık bizimdir. Orduyu terhis edelim. Teşekkür ediyorum efendim. Şimdi Turov'u artık toprakları bizim hanedandan bulunan, bizim hanedanda olan kişilere vermek istiyorum. Mesela Turov şefliğini ve Dubrosivta şefliğini bu adam alsın. Ne oldu lan? Niye stres kazandım? Kendini kırbaçlayana falan gerek yok ya. Yapma öyle şeyler. Bu Stiopi son muharebemizde kendini açtı. Sarayım heyecanla dolup taşıyor. Ne kadar da başarılı bir şampiyon. Ne iyi bir rol modeli, ne iyi bir erkek ama. Ne diyorsun oğlum lan? Onu ve bitiremediklerine göre onu bir şekilde ödüllendirmemi beklediklerini düşünüyorum. Vitebsk şefliği lordu olsun. Verelim abi. Lordluk verelim. Madem savaşta çok güzel şeyler yapmış. Vitebsk'i verelim ona. Nereyi verdik ama bilmiyorum. Vitebsk neredeydi acaba? İnşallah önemli bir yer <laughs> vermedik ama koyayım. Ya Malazgirt falan. Çiğ oyun geçince benim yayında kalma sürem arttı fark ettim. <laughs> Evet Kero. Yo biz şey insanlarız kardeşim. Düzgün Rusuz biz. Bohemya Düklüğü ünvanında hak sahibi Hedvika. Şu Hedvika'yı bir çağıralım ya. Eşimi baştan çıkarmaya çalışıyor Şef Predislava diyor. Bu Dievas'ın karşısında bir hakarettir. O benden hiç hoşlanmazdı zaten. O olsa gerek. Mstislav bunu herkesin önünde söylenmesinden açıkça rahatsız olmuş. Bana bakmamak için... Lan kardeşim bu benim. Ne oluyor ya? Araştıralım. Benim Polotsk şefliği üzerinde yasal bir hakkım var. Stiopi. Ha, Stiopi'ye verdik. Yo, Stiopi mi istiyor? Bir dakika. Lan amcık bu savaşta iyi şey yaptı diye toprak verdik. Şimdi şeyi de istiyor. Polotsk'u da istiyor. Polotsk benim toprağım. Düello yapacağız. Hadi bakalım. Yalnız bir tık yanlış adamla düello başlattık galiba. Neyse. Uf.
Ananı siktin mi Styopi? Ha? Ananı siktin mi? Ha? Amına koydun mu? Hadi bakayım uza. Benden toprak alacakmış amcık. Bak. Kaslı kaslı göğüslerimle oturuyorum tahtta. Ya bunu da koyun şeye, aleve verin amına koyayım ya bu herifi de. Bir şey diyeceğim. Benim karı niye böyle rüküş ya? Şef Mstislav ile ittifak kurabilirmişim. Kuralım. Biz şu anda kimi etkilemeye çalışıyoruz? Tamam, etkilemişiz. Bu yeterli. Bunu etkilememize gerek yok. Biraz vasallarımızla aramızı iyileştirelim. Şef Stiopi var vasallarım arasında. Şef Magiest. Bak burada yüce şef var bir tane. Çoğuyla aramız iyi ya. Çok da bir şey yapmaya gerek yok. Eski görünen bir kitabı alıp bana uzatıyor ve kitaba yakın zamanda ihtiyaç duyacağımı söylüyor. Hadi ver bakalım lan. Stresliyim zaten. Hazar Antlaşmaları kitabına sahip olduk. Hemen Kraliyet Sarayı'na gidiyoruz. Ve Hazar Antlaşmaları kitabını Kraliyet Sarayımıza koyuyoruz. Aa evet. Çednis orayı kaçırdı aynen. Neyse ya, Çednis için bir daha yaparız. <laughs> Evet, Rus bölgelerini teker teker alacağız abi. Kiev'in gücünü azalttık. Novgorod'dan da toprak almamız lazım bizim, değil mi ya? Aynen, Novgorod'u da fethetmemiz lazım. Ama Novgorod güçlü şu anda. Novgorod Yüce Şefliği. 13.000 kişilik ordu var lan adamlarda. Benim müttefiğim hiç kalmamış. Chat, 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 chat. Chat, hiç müttefiğimiz kalmamış chat. Çok sıkıntılı. Hemen müttefik elde etmemiz lazım. Kimle müttefik olabiliriz? Macaristan iyi bir müttefik olabilir mi acaba? Ya da Polabya. Müttefik çıkmıyor. Müttefik olamıyoruz. Kabul etmeyecek diyor ya. Bunu hiç kabul etmez. Aramızı belki biraz iyileştirirsek, şöyle bir hediye gönderdiğimiz takdirde oyuncu varisi ve kızı bu. Ana soylu evlilik no. No diyor hala. Etkilemeye çalışalım o zaman bu adamı. Macarları yanımıza çekersek Orta Avrupa'dan güçlü bir müttefik iyi olabilir. Klip alan olmadı değil mi? <laughs> Yok, olmamıştır. Ruskilerle dost olup Hazarların kafasına vuralım. Kanka biz Ruskiyiz zaten. Biz Beyaz Rusya'yız. Bak Rus'un alasıyız biz. Aslında bir dil öğrensek. Dili nereden öğreniyorduk? Ha, dil öğrenme planı. Magyarca dili. Hazarcayı da öğrenebiliriz.
Hazarcayı öğrenelim. Hazarcayı öğrenirsek bize karşı belki şeyi iyi olabilir Hazarların. Ama dur ya, dur dur. Hazarca mantıksız. Macarcayı öğrenmemiz lazım ki Macarlarla ittifak kuralım. Novgorod'dan falan mı? Yok, Novgorod'u şimdi fethedeceğiz. Novgorod, ooo. Oğlum çok iyi müttefikler almış yanına. Hazarlar da müttefiği. Marina. Manaseh Bulani ile Marina diyor. Öldürme planı başlatsak mı? Yok. Yemiyor. Hazarlarla ittifaklarını bozmamız lazım bunların. Macarlar bizi Hazarlara karşı savunabilecek güçte mi? No. Novgorod'da savaşa girdiğimiz zaman Macar gelse kurtaramaz bizi. Mümkün değil yani. Bizans'ın bile gücü az baksana. Bulgarlar, Eflak. Oha, Bavyera Krallığı kurulmuş burada. Bohemya Dükü mü kurdu bunu? Karolenjler kurmuş. Aa, Doğu Frankya parçalanmış. Ya. Doldurtsak mı? Doldurtabiliyoruz. Ya da direkt gömeceğiz. Kıyamam lan. Ateş değmemişti. Son anda gördüm. Ne yapalım? Doldurtalım mı? Evet. Doldurttum. Sarayda yanı başıma koyacağım onu. Lan doldurtmuyormuşuz. Amına koyayım, derisini yüzdük hayvanın. Ben doldurtup böyle heykel gibi <laughs> koyacağız oraya sandım amına koyayım. Kaldır bunu buradan ya. Ben bakamam bir daha, koymayacağım onu oraya ben. Ya da dur bakayım lan. İyi özellikler veriyor mu? Bir dakika. Prestij veriyormuş. Koyalım boşver. <laughs> Muazzam kedi postu. Muazzam bir kediydi kanka. Festivale çağırdılar bizi. Gidelim bakalım. <clears throat> Ateşkestiyiz bunlarla.
Buralarla artık işimiz yok Batı'yla ya. Hazarya ve Novgorod'un bir şekilde arasını bozmamız gerekiyor. Yeni şampiyonlar davet edelim. Yeni bir savaşta ordumuzda şampiyonlarımızın fazlaca olması gerekmekte. Bakalım nasıl bir dayısın sen? Aa, 65 altın mı? Çok fazla be. Neyse gelir şimdi. Aynen abi, her yere gelmiş adamlar ya. 65 altına sahip değilim ama olacağım. Oldum. Heh. Ya takılmayın böyle şeylere. Onun da o niyetle yazmadığını biliyoruz zaten. 21 altın. Güzel. Bu bildirim açık kalsın. 21 altınımız olunca bunu da alırız. Vasallarla aramız oldukça iyi. Çok çok iyi. Hedeflediğimden daha iyi hatta. Hiçbir örgütleşme kurulmadı ve biz kaç yaşındayız abi? Daha 28 yaşındayız. Çok genciz hatta. Köylü ayaklanması olabilirmiş. Ayaklanırlarsa sıçarız ağızlarına. Hiçbir şey olmaz. Kiev'le ateşkesimiz bittiği anda ne zamana kadar ateşkesteyiz ki biz bunlarla? 2 yıl daha. Tamam. Novgorod'a gidemiyorum. Aslında gitsem ağzını sıçarım Novgorod'un ama neyse. Biraz daha bekleyelim, biraz daha. Önümüzdeki 2 yıl bizim için çok önemli bir süreç. Önümüzdeki 2 yıldaki planlarımızı anlatıyorum. Birincisi Macarlarla bir anlaşma imzalayacağız Macaristan'la. Yanımıza çekeceğiz Macaristan'ı. İkincisi Kiev'den şu bölgeyi alacağız. Çornobil, Kiev bölgesini alacağız Kiev'den. Yani bu nehrin batısını ele geçireceğiz. Burayı ele geçirip Macaristan'la da şey yapıp müttefikliği kurup sonra da Novgorod kralına bir suikast düzenleyeceğiz. Novgorod kralını indirebilirsek Novgorod'un Hazarlarla da Polabya'yla da Macva'yla da olan müttefiklikleri bozulacak diye tahmin ediyorum. Yok, Marina'dan sağlıyor ya. Marina'yı öldürmemiz lazım. Ama Marina da Hazarya'nın içinde. O zaman kralı öldüreceğiz. Oo, çok zor. Neyse bakalım, ayarlayacağız bunu ya. Planımız bu şekilde. Hazar'ın rivallarıyla dostluk kurabiliriz aslında. Ya Hazarlarla dost olsak bile, kız alıp versek bile yine de sorun yaşayacağımızı düşünüyorum. Hazarları da tek vurabilecek devlet şu Oğuzlar. Oğuzlar biraz gelişse güzel olur aslında. Ya da Hazarlar kendi içinde parçalanacak. Herif 51 yaşına geldi. Bu öldükten sonra muhtemelen Hazarlar biraz bölünecek abi. Bölündükleri zaman da Novgorod... Ya bu kendi kendine çözülecek bir düğüm aslında şuradaki olay. Biz Macaristan'a ve Kiev'e odaklanalım. Aa, Şef Stiopi Rus kültürüne geçmiş. Aferin lan sana.
Cömert Irina. Şef Irina kutsal olduğunu söylediği bölgeye giderken yol üstündeki sarayımı ziyaret ediyor. Geldiğinden beri haysiyetsiz bir şekilde altınların etrafı saçarak yapsın, bana ne amına koyayım. Harcama yapıyormuş da niye harcama yapıyormuş benim sarayımda, yapsın. <laughs> CS sinir etti, çiğli olmaya geldim. İyi yaptın. İyi yaptın Eke. 906'da 52 yaş ne? <laughs> Kanka ben 70 gördüm ya. Ya av düzenleyelim abi. Hem bir stresimiz gitsin artık bizim. Sağlığımız iyi. Çok güzel. Erken ölmesini istemiyorum çünkü karakterin. Prestij akıyor. Mümkün Kero. Gelebilir insanlar tabii ki. Ya sessiz izleyen insanlar da çok var chat'in içerisinde. Çok ses çıkartmadan sessiz sessiz izleyenler de var. O abonelikler ama kesinlikle etkili oluyor. Kesene bereket brom. Ateşkes geldi mi? Bitti mi? Yok, hala devam ateşkes. Çok güzel prestij kastık ya. Çok güzel prestij kastık chat. Oğlum harçlıklarını kendine harcasana, bana niye atıyorsun? <laughs> Deli ya. Macarların dilini öğrenmemize az kaldı. Ah! Kabul ediyor. Harika abi. Macarlarla ittifakımızı kurduk. Şu anda Novgorod'a dalmak istesek 14.000 kişi ya. Müttefikleri çok sağlam oğlum adamların. Kendileri değil de şu iki müttefik yeterli oluyor yani. Ya nişanlıyor, evlendirmiyor. Nişanlıyor. Şey yaşına geldiği zaman, evlilik çağına geldiği zaman şey yapıyorsun. Hangi aldığım Java'ya atıyorum lan? Troll Yüce Şefliği unvanını gasp edebilirsiniz. 250 altın. Artık biraz altın alıp Yüce Şeflik unvanlarını vesaireleri bir oluşturmamız lazım şu bölgede eksik olanları. Çok fark etti. Yok oğlum, yan yana getirmiyoruz. O kendi sarayında, benim çocuk kendi sarayımda. Sikişebilecek yaşa geldikleri <laughs> zaman. Aynen, Mani'nin eksikliği şu anda çok fark ediliyor abi. İki tane düklük var ve oluşturamadık o iki düklüğün ünvanlarını. Oluşturduğumuz takdirde mesela Trov Yüce Şefliği burayı kapsıyor mu? Yok, Volhynia kapsıyor. Baltık İmparatorluğu. Şu Hazarlar artık bir bitse. Bu ne lan?
Ölülerin kokusu burnuma hücum ediyor. Yine Kral Rurik. Bana savaş açtığı anımı rüyamda tekrar yaşıyorum. Suratımdan akan soğuk terler ile birlikte nefes nefese uyanıyorum. Eşim Rogneda yanımda dönüyor ancak uyanık değil. Sorunlarıma kendi başıma mücadele etmem gerekiyor. İlginç. Novgorod'u rüyamızda gördük. Göt pezevenk ya. Ne oluyor? Kim bu? Çerven şehirleri. Okey kanka. Okey. Tamam. Seninle bir işim yok benim. Planımı, yayılma planımı iyi yapmam gerekiyor. Heh. Büyük Prens Arpad artık etrafta değil. Yazık oldu. Ananı sikeyim, Macar kralı öldü. O zaman bir dakika. Şöyle bir sorunumuz var. Mareşal de öldü bu arada. Şu anda şöyle bir sorunumuz bulunmakta chat. Bizim kızın evliliğini hemen iptal etmemiz lazım. Çünkü zaten müttefiklik bozuldu şu anda. Başaramadık dillerini öğrenmeyi. Ölmüyor herif ya. Kızı başka müttefikliğe saklayalım. Aynen. Hemen bozdum zaten. Burada Samogitya var. Litvanyalı. Bavyera Krallığı var. İtalya çok uzak ya. Aslında İsveç. Dil öğrenme planımızı Norslara mı döndürsek? Bence döndürelim. Norsların dilini öğrenelim. Yok canım, ne objesi. <laughs> Chat. Şimdik. Burada bir duralım. Hatta dur lan. Buradan bir Turov düklüğünü de oluşturalım. Durmadan önce. Şimdi muhtemelen fazla düklük sahibiyiz. Aynen. Turov Yüce Şefliğini de Şef Pradislav'a verelim. Sabahtan akşama kadar kitap okumak dışında bir şey yaptığın yok. Sen nasıl istersen. Gidelim yanına kıvrılalım ya. Çocuk lazım bize. Çocuk, erkek çocuk lazım. Hatta neyse, dil öğrenme planımız var. Şimdi o onu bozar. İyi durumdayız. Çok güzel devleti kurduk. Güzel de geliştirdik. Var hala eksiklerimiz var bu arada. O eksikleri tamam yapmamız lazım bir dahaki yayında.